Kulakları sayesinde okyanus tabanından kolay bir şekilde yiyecek alan, burunları ile dişileri ilişkiye çağıran, hem pinoya hem güveye benzeyen, avını yumruğu ile öldüren pek çok ilginç canlı mevcuttur. Bu canlılar ve daha fazlasını sizler için derledik. Gelin başlayalım. Tersiyer. Cadı makagiller olarak da bilinen tersiyer, primat grubuna ait bir memelidir. Güneydoğu Asya'nın adalarında görebileceğiniz bu canlıların boyutu dokuz ila on altı santim, kuyrukları on üç ila yirmi sekiz santim, kiloları ise altmış ila yüz altmış gram arasında değişmektedir. Maymunlar familyasında en uzun bacaklı tür olan tersiyerler çok hızlı tırmanırlar. Tersiyerler ağaçta yaşamakta, adeta bir koala gibi ağaca sarılı bir şekilde durmaktadırlar. Bunun sebebi ellerinin tutunmak için yaratılmasıdır. Aynı zamanda tersiyerlerin gözleri fotoğrafta gördüğünüz gibi çok iridir. Çamur zıpzıpı. Çamur zıpzıpı suda yaşayan balıklar ile kara ve sularda yaşayabilen amfibiler arasındaki geçişin günümüzdeki kanıtıdır. Bu sebepten dolayı çamur zıpzıplarının amfibik balıklarda deniliyor. Aynı zamanda bir şaşırtıcı bilgi daha şu ki çamur zıpzıpları balık familyasına ait bir türdür. Çamur zıpzıpları ile karşılaşmak istiyorsanız Japonya'da suların karalarla birleştiği bölgelerdeki çamurlu topraklara gitmeniz gerekmektedir. Bu balık türü ömürlerinin çoğunu karada geçirmektedir. Karada sürünerek ilerleyen bu canlılar havada bulunan oksijeni de soluyabilmektedirler. Proboscis maymunu. Latince ismi Nasalis larvatus olan proboscis maymunu, Güneydoğu Asya'daki Borneo adasında yaşamlarını sürmektedir. Endemik bir tür olan bu tür, eski dünya maymunlarından Colobinae aile grubuna aittir. Sarkık burunlarını dişileri ve diğer maymunları etkilemek için kullanırlar. Proboscis maymunlarının erkekleri altmış altı ila yetmiş iki santim arasında boya, ortalama otuz kilogramda kiloya sahiptirler. Dişileri ise en fazla altmış iki santim boyunda ve on beş kilogram ağırlığa sahip olurlar. Fotoğrafa bakınca proboscis maymunu ile ilgili dikkat çeken ilk şey uzun burunlarıdır. Erkek proboscis maymunları bu uzun burunları ile dişiyi ilişkiye davet ederler. Bunun yanı sıra iletişim kurmak için burunlarını kullanırlar. Bir diğer hayvanımız geoduck. Hiatellide familyasına ait olan bu canlı tuzlu su midyesi türüdür. Panopea generosa olarak bilinen bu canlı istiridyeyi andırmaktadır. Yaklaşık olarak yüz kırk yıl yaşayan bu canlılar beş bin dişiyi dölleyebilir. Bu sebepten iktidarsızlığa çare olabileceği düşünülerek tüketilen bir canlıdır. Geoduck görmek için Alaska'dan Baja California'ya kadar Doğu Kuzey Pasifik Okyanusu'nun kıyı sularına gitmeniz gerekmektedir.
Fil kulaklı ahtapot. Fil kulaklarına sahip bu ahtapot türünün sarkık kulakları okyanus tabanından yiyecek bulmasına yardımcı olmaktadır. Grimpoteuthis cinsi olan bu tür okyanuslarda yaşamlarını sürer. Denizin üç bin ila beş bin metre derinliklerinde yaşayan bu canlılar üç ila beş yıl yaşamaktadır. Yeni Zelanda, Avustralya, Filipinler, Papua Yeni Gine okyanuslarında denk gelebileceğiniz fil kulaklı ahtapotlar bir nokta sekiz metre uzunluğa ve beş nokta dokuz kilogram ağırlığa sahiptirler. Kel uakari. Görünüşüyle dikkatleri çeken kel uakari, diğer maymunların aksine sakin bir primattır. İnsanların avlanmaları nedeniyle nesli tükenme tehlikesi altındadır. Batı Brezilya'da bulunan Üst Amazon'da ya da Doğu Peru'da denk gelebileceğiniz bu cins uyuyacağı zaman ağaç tepelerine tırmanmaktadır. Dişi kel uakariler üç yaşında, erkek uakariler ise altı yaşına geldiğinde ürerler. Deniz gergedanı. Deniz gergedanı ya da diğer ismiyle narvaller, denizin tek boynuzlu atları olarak bilinirler. Boynuzu andıran tek dişleri nedeniyle bilimsel olarak Monodon monoceros ile anılmaktadır. Monodon monoceros tek diş, tek boynuz anlamındadır. Deniz gergedanları Kanada, Grönland, Norveç ve Rusya kıyılarında ve Arktik Okyanusu'nda yaşarlar. Narvallar dişli balinalar grubuna dahil olmasına rağmen ağızlarında işlevsel dişleri yoktur. Hiç ışık almayan yerlerde su basıncının yüz elli atmosferi aştığı bin beş yüz metre derinlikte yüzme yeteneklerine sahiptirler. Cape yağmur kurbağası. Güney Afrika'da yaşayan bu canlılar sokakta karşınıza bir anda çıkabilirler. Ellerinin kayaya benzemesiyle tanınırlar. Brevicipitidae grubunun üyesi olan bir kurbağa türüdür. Bu canlı türündeki yetişkinler maksimum kırk beş milimetre boya sahip olurlar. Zürafa biti. Zürafa bitlerinin görünüşleri uğur böceklerini andırmaktadır. Erkekleri dişilerinden iki üç kat daha uzun olan bu canlılar boyunlarını kavga etmek amacıyla kullanır. Renkleri ve şekilleri farklılık gösterebilir. Aksolotl. Aksolotlar, kaplan semenderi grubuna ait Meksika semenderlerinin en tanınmış üyelerindendir. Ait olduğu sınıfın diğer üyelerinin aksine aksolotlar başkalaşım geçirmez. Bu yüzden suda yaşamak zorunda olan canlılardır. Diğer semenderler başkalaşımlarını tamamladıktan sonra tamamen suyu terk etmeseler bile karadaki yaşama da uyum sağlayabilirler.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me.
Ancak aksolotlar bunu başaramazlar.
My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know.
Erişkin bir aksolot bir buçuk ya da iki yaşında genellikle yirmi beş santim boyundadır.
My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes.
Bununla birlikte on beş ila kırk beş santim uzunluklar arasında olabilirler.
You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
Ancak otuz santimden uzun aksolotlar pek de bulunmaz.
Aksolotlar vücut yapısı olarak tipik bir semenderle aynı olsa da kafasının yanlarında bulunan solungaçları ile onlardan ayrılırlar. Göz kapakları yoktur. Sepet yıldızı. Sepet yıldızları okyanusun derinliklerinde yaşayan bir canlı türüdür. Derisi dikenler ya da Echinodermata familya grubuna aittir. Yüzeye yapışıp vücudunu hareket ettirerek ilerler. Ayakları tüp şeklindedir. Ayakları ile boşaltım ve beslenme ihtiyacını karşılar. Avını kollarında bulunan mikroskopik kancalarla yakalayıp ağzına doğru yavaşça götürür. Mantis karidesi. Stomatopoda takımı ya da diğer ismiyle mantis karidesinin gözünde on iki renk reseptör vardır. Yumruklarıyla tanınan bu tür avlarını yakalamak için yumruk atar ve bu özelliğiyle tanınır. Bu canlının yumruğu on bin G gibi ivmeyle hızlanarak saniyede yirmi üç metre yani seksen üç kilometre hıza kadar ulaşabilir. Bu ani yer değiştirme ise hızlı suyun buharlaşmasına neden olacak kadar yüksek bir ivmedir. Yılbaşı ağacı solucanı. Dünya üzerindeki tropikal resiflerde yaşarlar. Bu canlılara deniz bilimciler Noel ya da yılbaşı ağacı da demektedirler. Bunun nedeni ise görünümleridir. Yılbaşı ağacı solucanlarının gövdesinde tüp şeklinde bulunan iki parlak renk çıkıntısı bulunur. Bu çıkıntılar merkez omurgasından yayılan radyollerden ya da saç benzeri uzantılardır. Çıkıntılar yani dokunaçlar solunum yapmak ve besin yakalamak için kullanılır. Mikroskobik bitkilerden ya da fitoplanktondan beslenirler. Bu canlıların boyutu üç ya da dört santim uzunluğundadır. Derin deniz denizanası. Derin deniz denizanaları serbest bir şekilde yüzen deniz canlılarıdır. Yüzmek için bir şemsiye geliştiren bu tür iki bin on üç yılında NOAA Oceanus Explorer tarafından keşfedildi. Sinirsel sistemleri ışığa ve kokuya duyarlı şekilde gelişen vücutlarını yöneten bir beyinleri yoktur. Küçük deniz canlıları ile beslenirler. Eşeysiz üreme ile üreyen bu canlılar avlarını yakalamak için dalgalanma yaratırlar. Balonlu fok. Latincesi Cystopora cristata'dır. Pachisidae familyasına ait olan bu tür Kuzey Atlantik'te yaşar. Derileri boz ve beneklidir. Vücut uzunlukları üç metreye ve dört yüz kilogram ağırlığa ulaşabilir. Erkek balonlu foklar dişileri etkilemek için burun deliklerinin birinden çıkardıkları balon benzeri yapıyı şişirebilirler. Bu yapıyı sadece dişiyi etkilemek ve tehlike hissettiğinde çıkarırlar. Genellikle Mart ve Nisan aylarında doğum yaparlar. Kırmızı dudaklı yarasa balığı.
Galapagos adalarında denizin otuz metre veya daha altında bulunan bu garip görünümlü balığın boyu kırk santimetreye kadar ulaşabilir. İyi bir yüzücü olmadığı için deniz yüzeyinde yürümek için göğüs yüzgeçlerini kullanır. Yüzmekten çok yürümeyi tercih ettiği söylenilen balığımızın deniz tabanına oturduğu da söylenenler arasında. Erişkinliğe erişen balıklarda sırt yüzeyi dikenli bir uzantıya dönüşür ve bu şekilde avlarını kendilerine çekerler. Kırmızı dudaklı bu şirin balığın nasıl bir evrimden geçtiğini düşünmek bile insanı şaşırtabilir. Semer sırtı tırtıl. Bu şirin yaratık kelebek oluncaya kadar yırtıcılardan korunmak için rahatsız edici bir zehir salgılar. Bitki piresi. Bu hayvanların kuyruklarından salgılanan kimyasal yırtıcıları uzak tutar. Kuyruklarının bir diğer faydası da yere düştüklerinde düşüşü yavaşlatmasıdır. Pigbut solucanı. Bu hayvanın domuz poposunu andıran şekli sebebiyle ismi pigbut konulmuştur. Okyanus yüzeyinin üç bin fit altında yaşarlar. Kocaman dişleri olan derin deniz kalamarı. Büyük dişli derin deniz kalamarı Alman araştırma gemisi tarafından keşfedilmiştir. Okyanus yüzeyinin iki kilometre altında yaşamaktadır. Venezuela kaniş güvesi. iki bin dokuz senesinde Venezuela'nın Gran Sabana bölgesinde Doktor Arthur Anker'in keşfettiği yeni bir güve türü olan Venezuela kaniş güvesi hangi sınıf grubuna ait olduğuna karar verilememiştir. Bu sebepten dolayı resmi net bir ismi bulunmamaktadır. Venezuela kaniş güvesi hem köpek cinsi olan Fino'yu hem de güveyi andıran bir böcek türüdür. Diaphora mendica ve muslin güveleri ile ortak özellikleri olsa da Lepidopteran ailesinden olan Arteke cinsinden olduğu düşünülmektedir. Evet arkadaşlar, bugün de farklı bir içeriğimizin sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.